Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle e, yeni bir gün. Çok ne kadar hasta görünüme bakar mısınız yani? Şöyle Google'a yazdığımızda böyle bir şeye ulaşabiliyor olmamız gerçekten üşengeçliğin geldiği son radde olabilir yani. Ee, şimdi şu şekilde ama son otuz bir gün kala WhatsApp'ı sildim artık. Tamam, YouTube'u siliyorum. Zara bayağı vaktimi <laughs> alıyor, onu da siliyorum. Başka bir şey yok galiba. Tamam, diyeceğim o ki yani şu an gerçekten dikkatimi dağıtabilecek her şeyi kaldırmış bulunmaktayım. Çünkü ben böyle yapmadığım sürece boşuna irademi zorluyormuşum gibi hissediyorum yani. Yani fen bir noktada beni bir yere kadar götürür. Tek tük bir şey biliyorum. Çok kötü değilim ama matematikte ortalamanın çok aşağısında olduğumu düşünüyorum. otuz gün, hatta otuz gün, bir dakika, otuz bir gün altmış iki deneme. Aynen altmış iki matematik denemesi en azından. Denemelerimi şimdi çıkaracağım. Bir tane e, T Y T çözerim. Bir tane A Y T olmak üzere iki tane matematik denemesi mutlaka çözmek istiyorum. Yani bu da, yani bu kadar büyük konuşup asla yapmıyorum bunları ama bakalım. En azından bugün yapayım da yarınını düşünürüz sonra. Şimdi şöyle T Y T için çap yayınları var. Çap elli dakikada çözmeye çalışacağım. Bence yaparım yani. Halledilmeyecek bir şey değil. Şaka gibiyim gerçekten ya. Yani her denememe bunlarla giriyorum. Zaten Hamza diğer silgimi aldı götürdü. Bir daha da getirmedi. Umarım getirirsin Hamza silgimi. Bir denemelik istemişsindir diye düşünmüştüm. Bir de mesela şeyi anlamıyorum bak. E, deneme çözerken insanlar evde e, sınav simülasyon sesi falan açıyorlarmış arkadaşlar. Yani işe yarıyor mu gerçekten bilmiyorum. Çok komik geldi bana. Yani komikten de şey, hani işe yarıyor mu gerçekten? Emin değilim. Kötü bir şey de söylemek istemiyorum ama bu açıdan da daha rahat çözerim diye düşünmüştüm bak. Bu açıdan daha rahat çözerim. Niye bu kadar uzatıyorsun ki yani? Şimdi şöyle yaptım. Ee, on altı sorusunu çözdüm. Hiç problem çözecek şey halim kalmamış. Zaten kırk dakika oldu. Sorunun dört sorusu boş. Ee, onu doğru. İkisi de yanlış. Tahmin edersiniz ki. Ay çok moralim bozuluyor ya. Gerçekten. Üf. Ama hızlanmak lazım. Yani sonuna kadar çözmediğim takdirde de hızlanmam. Ama yavaş çöz, daha da yavaş çözdüğümü fark ettikçe de hızlandığımı hissetmiyorum. Bu sefer kafam çok karışık. Bir A Y T çözeyim. A Y T beni mutlu ederse buna geri dönerim. Fene de bakmak lazım. Ya hallederiz ya. O da bir ay var.